E insanlar söylüyor bu işin baş mimarı işte Akgün Bey, Nuri Başkan. Ben de doğrudur. Baş mimarı onlar. Akgün Başkan'ın işte çorbacı dükkanına biri gidip yemek yediğinde şu şuralıdır, şu öz Silivrili, şu az Silivrili mi diyerek içeri alıyor. Düz bazı noktalarda biraz net olmak gerekiyor ve ben kendisine net sordum. Kıymetli başkan, valla dedim bana şunu diyorlar. Ya bunlar film fırıldak yaparlar. İşin sonunda işte son bir iki gün kala seni sıkıntıya sokarlar. Ve ben Akgün Başkan'ın bir daha yanına gittim. Dedim süreç bu şekilde. Abi bir kez daha sana da soruyorum. Bak sonunda şöyle böyle olacaksa lütfen baştan konuşalım edelim. Biz bizi hiç yola çıkarmayın. Ve bana hatta orada birkaç tane isim söyledi. Birkaç tane ismi aradı. Kulübün önde gelen e, e, insanlarını çağırdı. E, teknik heyetini çağırdı. Murat Başkan sizin başkanınızdır dedi. Net bu şekilde biz de kendisinin yanındayız dedi. Ve ben gittim adaylığımı açıkladım arkadaşlar. Son üç gün kala işte Akgün Başkan beni çağırdı. Murat Bey sana bir önerim var. Seçim bugün burada bitecek. Şahitler de var. Dedim nedir abi? Dedi ki çıkacaksın üç milyon dekontu hemen göstereceksin. Cemil Bey de eğer bu yola çıkmışsa o da üç milyon bağışını yapsın diyeceksin ve onda da para yok, bu imkan yok. Sen onu ezip geçersin. Bence bunlar hiç yakışmadı. Ee, bunlar etik davranışlar değil. Hiçbir alanda, hiçbir branşta etik davranışlar değil. Yardıma gelince, Silivrispor'a para vermek gelince, katma değer gelince bize geliyorlar, kapımızı çalıyorlar, bizden destek istiyorlar. Ama yönetime gelince küçük olsun, bizim olsun, arkadan entrika, işte hep böyle inanılmaz. Ben bütün hepsini de söylüyorum. Olsun. Silivrimiz onlardan ibaret değil. Biz büyük bir ilçeyiz. seksen bir ilden gelmiş, gönül vermiş, kıymetli büyük bir aileyiz. Biz o azınlığa göre kendimizi değiştiremeyiz. Onlara göre davranamayız. Hatta son dün biraz daha tehlikeli Bir şeyler okudum, yazılar, insanlar yazmaya başlamış. Ben bütün kamuoyundan, bütün dostlardan, hepsinden özel rica ediyorum. Bu tarz şeyler bize hiçbir şey kazandırmaz, hiçbir şey katmaz. Biz birbirimizi daha fazla seveceğiz, daha fazla sayacağız, daha fazla kucaklayacağız. Birbirimize değer vererek ilçemize, sporumuza, diğer alanlara, ülkemize faydalı olmaya devam edeceğiz. Biz bunu yapmalıyız. E İnsanlar söylüyor, bu işin baş mimarı işte Akgün Bey, Nuri Başkan. Ben de doğrudur. Baş mimarı onlar. Akgün Başkan'ın işte çorbacı dükkanına biri gidip yemek yediğinde şu şuralıdır, şu öz Silivrili, şu az Silivrili mi diyerek içeri alıyor.